Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Twitter'daki bir pilot serim vardı benim. Takip edenler bilirler. Hani Temmuz ayında attığım bir seriydi bu. Ve ondan sonra da 8 ay içerisinde dikkat edeceğim olaylar ve ona göre de beklentilerimi ifade eden bir pilot serisi idi. Şimdi ben bugün buna bir ek yaptım. Bu seriye konu süreçte takip edeceğim temel haber akışı ve bu akışında muhtemel korelasyonu hakkında bir güncelleme. Şimdi bunu niye yaptım arkadaşlar? Bunu şunun için yaptım. Şimdi benim ilk kurgumda işte aşı haberinin Ağustos ve Eylül ayında, Ekim ayında ise seçim sürecinin fiyatlanmasının başlamasını öngörmüştüm. Şimdi ancak bugün Eylül'ün 7'si ve Cuma günü bir şey dikkatimi çekti. Ondan dolayı da bu mesajı tekrar güncellemek istedim. İşin özü şu, hani Dünya Sağlık Örgütü ya da ABD ya da İngiltere her neyse yani güvenilir bir aşının tescil edilmesi, onaylanması ne zaman olacağını kestiremiyoruz. Tamam, bu haber geldiğinde böyle bir korelasyon olacaktır ama haber Eylül'de mi gelecek, Ekim'de mi gelecek yoksa Kasım'dan sonra mı gelecek bunu bilemiyoruz. Aynı zamanda şu ana kadar ABD seçim süreci de enstrümanlar üzerinde fiyatlanmamıştı. Bunun da artık yavaş yavaş fiyatlandığını görmekteyiz. Şimdi şöyle kısaca anlatayım önce bunu. 4 tane takip edeceğimiz haber akışı var. Nedir? Ekonomik veriler. <clears throat> Şimdi ABD tarafından baktığımızda ekonomik veriler gayet iyi arkadaşlar. Bu ne yapar? İyi bir ABD verisi DAX'ı yukarıya alır, ons altını aşağıya alır, ABD borsalarını yukarıya alır, pariteyi aşağıya alır. Şimdi Cuma günü çok güzel bir örnek oldu. Aslında şu 3 maddeyi de Cuma günü fiyat hareketlerinde gördük. Şimdi diyelim aşı haberi ne olur? Aşı haberi DAX'ı aşağıya getirir, ons altını aşağıya getirir, ABD borsalarını yukarıya taşır, pariteleri yukarıya taşır. ABD seçim süreci, ondan önce notu da okumuş olayım. ABD menşeili herhangi bir aşının tarihi belirsiz, yani seçimlerden sonraya kalabilir. Ancak Rusya ve İngiltere Ekim ayı içerisinde Onaylayabilir. Şimdi üçüncü madde ABD seçim süreci Cuma gününden itibaren enstrümanların üzerinde fiyatlanmaya başladı. Şimdi son dördüncü madde bu seçim sonucuyla alakalı. Dördüncü maddede de seçimi kimin kazandığı önemli. Ona göre bir fiyatlama yapacaktır. Ama kim kazanırsa kazansın ilk önce bir balkon konuşmasıyla pozitif bir fiyatlama yapar. Daha sonra benim beklentim fiyatlamaların negatife döneceği, güvenli liman olarak DAX'ın yukarıya gideceği, ons altının yukarıya gideceği, ABD borsalarının ve paritelerin düşeceği yönünde. Ama bu hani Kasım'ın 4'ü sabahı olacak olan bir fiyatlama değil. İşte örnek veriyorum, Kasım ayı geçer, Aralık ayında artık buna doğru yavaş yavaş fiyatlamalar gerçekleşir. Şimdi üçüncü madde seçim sürecinin korelasyonu etkisi nedir? Belirsizliktir arkadaşlar. Bu belirsizlik hangi ülkede seçim oluyorsa o ülkenin parasının değer kaybetmesine sebep olur. Konumuz ABD seçimi olduğuna göre burada da DAX'de bir geri çekilme görürüz. Muhtemelen güvenli limanlarda ons altın kendini yukarıya doğru atar. ABD borsalarında geri çekilme görürüz ve paritelerde yukarıya atar. Şimdi buradaki şu 3 maddeyi ben size Cuma günü nasıl fiyatlandığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. DAX'ın grafiğini açıyorum. Şimdi şu bir numarası dediğim hani ABD TDİ verisi geldiğinde DAX'deki hareket. TDİ verisi çok iyi geldi arkadaşlar. Yani TDİ geldiği zaman DAX'ın yukarıya gitmesi, hemen şöyle ons altının buradan aşağıya gelmesi ve borsa kısmı o da buradan şu noktaya kadar gitmesi normal bir fiyatlama ve olması gereken korelasyondu. Şimdi sorun DAX'den başlayalım. Akşam saat 6, yani 3 ile 6 arası bu yukarıya gidiş 6'dan sonra tam tersine döndü. Yani bu neden döndü diye dönüp baktığımızda bugünkü haber akışında ortada görünen bir şey yoktu arkadaşlar. Ancak ben cumartesi günü bu iki tane habere rastladım ve şuradaki dönüşün sebebinin o haberler olduğunu anladım. Şimdi size ben o haberleri de göstereceğim ve o haberin etkisiyle Cuma günü neden saat 6'dan sonra bu fiyatlamalar tersine döndü, onları izah edeceğim. Şimdi Hemen Twitter'e gelelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Cüneyt Başaran benim çok gerçekten beğendiğim, sevdiğim bir ekonomist ve Bloomberg yazarı. ABD seçimi fiyatlanmaya başladı diyor. Şimdi bunu bir kenara not ettik. Bir de şurada bir tweet serisi var arkadaşlar. Şu. Onu da hemen size söyleyeyim. ABD menşeli işte Pfizer, Moderna'nın vesaire vesaire 4 tane aşı üreticisinin gelecek hafta ortak bir açıklama ile, yani gelecek haftadan kasıt aslında bu hafta, güvenlik ve verimlilik verisi olmadan aşıları onay için FDA'ya göndermeyeceklerini duyurdu diyor. Hemen altında da ortak açıklama ile ABD'de FDA üzerinde aşının erken onaylanması yönünde oluşabileceği belirtilen siyasi baskının önlenmesi hedeflenecek. Burada neyi anlatıyor arkadaşlar? Biliyorsunuz Trump seçimlerden önce bir tane aşı haberini piyasaya vermek ve o coşkuyla beraber de borsalarda oluşacak ralliden kendi namına seçim sürecinde faydalanmak istemesiydi. Ama bana gelen, yani ben bu haberleri okuduğumda Trump'a bu fırsatı vermeyi düşünmüyorlar. Yani ABD menşeili herhangi bir aşının seçimlerden önce onay alacağını söylemiyor ve buna göre de ben bir kurgu yapıyorum. Yani bir tarafa dedim ki aşı onayı ABD menşei için, yani şurada 2 numaralı maddede izah ettim. Yani ABD menşeili bir aşının tarihi belirsiz. Muhtemelen bu seçimlerden sonra gelecek. Ancak işte Rusya ve İngiltere Ekim ayında gelebilir. Şimdi bu haberin, şu habere tabii biz anında ulaşamadık. Yani ben buna ertesi gün ulaştım. Ama bunu ABD'nin içerisindeki piyasada muhtemelen Cuma günü akşam 6'da bu haberi aldılar. Şimdi bu haber ne diyor bize arkadaşlar? Diyor ki onaylı bir aşı haberi yok. Ve ondan dolayı da korelasyonu DAX'de aşağıya düşüş. Bakın 6'da görüldüğü gibi 6'dan sonra DAX'deki aşağıya düşüş bu Pfizer haberidir. Şuraya kadar.
Aynı şekilde ons altının buradan yukarıya gidişi yine aşı haberi sebebiyle oluşmuş bir fiyat hareketidir. Ve şu düşüşün tamamı aslında TD ile beraber yukarı atmıştı ya bu Nasdaq. Şuraya kadarki olan süreç tamamen bu aşı haberiyle alakalı olan fiyatlamaydı. Şimdi bir de bu fiyatlamanın siyasi bacağına da bakmış olacağız. O da nedir? O da şuradaki Cüneyt Başaran'ın söz ettiği başkanlık seçimi fiyatlamaları. Şimdi başkanlık seçimi dediğimiz zaman, yani seçim süreci dediğimizde nedir? ABD seçim süreci bir belirsizlik demektir. Bu ne yapar? DAX'ı aşağıya alır, işte ons altını yukarıya alır ki gördük zaten. ABD borsalarını aşağıya alır. Bunu da gördük ve pariteleri de bir miktar yukarıya alır. Şimdi <clears throat> şundan sonraki fiyatlama da, yani yukarıya gidişte şöyle bir tekrar DAX'e geri geleyim. Yani DAX'ı buraya kadar geldi. Buradan tekrar yukarıya gidişi izah etmeye çalışalım. O da dediğim gibi aşı haberiyle alakalı. Yani aşı haberinin gelmeyecek olması ons altında şu yukarıya gidiş hareketi yaptı. DAX'de yine güvenli liman olarak algı yapıp bu yukarı gidiş hareketi yaptı. Buna mukabil Nasdaq'ta ise teknoloji pandemi sürecinde biliyorsunuz en fazla faydalanan borsaydı. Bu yukarıya gidişte yine yakın gelecekte aşı haberi olmayacak, gelmeyecek, işte tekrar herkes uzaktan evinden çalışacak vesaire vesaire diyerek teknoloji hisselerine pozitif yansımasını gösterdi. Şimdi bunun haricinde hatta ben bunları kendime not olarak da aldım o gün için. Hani sizler de alın isterseniz. Çünkü yarın öbür gün bunlar bizlere fazlasıyla lazım olacak. Hani geçmişte ne oldu, bu haberler geldiğinde tekrar neler yaşanır diye. Haber akışını not etmişim. Ha, seçim fiyatlamasına da örneği göstermişim. İşte nedir? Teknoloji hisselerindeki satış ABD iyi verilerine rağmen devam etti.
Normal şartlarda DAX ve tüm enstrümanlar hareket yapmalıydı ki yaptı başta. Ama daha sonra ABD aşı haberi seçimlerden sonraya kalacak. Piyasalar ABD seçimlerini fiyatlamaya başladı ve ABD 10 yıllıkları da yukarıya gitti. Şimdi bu kısma çok değinmeyeceğim. Çünkü bundan ben de açıkçası tam olarak hala emin değilim. Ama ABD 10 yıllıklarının da seyrine bakmakta fayda var. Orada şunun için fayda var. Ons altın ABD 10 yıllıkları yükseldiğinde belirli bir baskı görüyor. Şimdi şu 4 tane habere göre nasıl bir pozisyon almalıyız sorusunu cevaplamaya çalışalım. Tabi burada bu haberlerin ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Ekonomik verileri biliyoruz ama aşı ve ABD seçim sürecini bilmiyoruz. Burada neye dikkat edeceğiz? Burada şuna dikkat edeceğiz. Yani her ekonomik veride DAX bir kere yukarıya kendini atacaktır. Bunu bir kenara not ettik. Aşı haberinde DAX'ı negatif etkilenecek. Seçim sürecinde keza yine negatif etkilenecek. Sadece şu an DAX'ye göre bakıp diğerlerinin korelasyonuna bakacağız. Yani normal şartta DAX'ye şunu diyebiliriz ki DAX zayıf ve gelen haber akışları sonucunda daha da zayıflayacak. O halde bizim yapmamız gereken nedir? İyi ABD ekonomik verilerinde DAX'i her yukarıya çıktığında, örnek veriyorum, pariteler ya da onslar aşağıya bir düşüş getirecektir. Orta vade için enstrüman tercihlerini bunlara göre yapmakta fayda var. Şimdi ben hangisini yaparım? Yeni açacağım pozlar için açıkçası Euro USD'yi sadece düşünüyorum. Çünkü ons altın aynı zamanda bir aşı haberinde kuvvetlice aşağıya inecektir. O sebepten dolayı hani oradaki şelaleye yakalanmama adına işlemlerimi, yeni işlemlerimi sadece Euro USD'de yapmayı tercih ederim. Yine ABD seçim süreci DAX'ye zayıf gelip ons altına destek sağlayabilir ama orada da dediğim gibi ABD 10 yıllık tahvillerine de göz atmak gerekir. Yani tamam, DAX zayıflar. DAX'in zayıflaması aslında tam anlamıyla şudur. İnsanlar nakite geçmek istiyorlardır. Elinde nakit olan adam için de alacağı bir enstrümanın iyice ölü olması gereklidir. O yüzden hani direkt onsa saldırı olmayabilir. Bu sebeplerden dolayı Paritelerde işlem yapmak daha mantıklı görülmekte. En azından benim penceremde. Şu dördüncüsünün üzerinde çok da şu an için kafa yormaya gerek yok. Onu Kasım ayından sonra tekrar değerlendirmek lazım ama Kasım ayına kadar orta vade için yeni pozlarda her ABD ekonomik iyi verisinin getirdiği paritelerdeki düşüşte alım tarafında olmalı. Eldeki pozisyonları nasıl değerlendirmeliyiz? Örnek veriyorum, benim bankamda zaten gram altınım var. Bu gram altın ister aşı haberi gelsin, isterse ABD seçim sürecinde negatif, halbuki negatif de etkilenmeyecektir, pozitif etkilenecektir. Olsa bile seçimden sonra, yani Kasım'dan sonra, Aralık'tan sonra, Aralık ile Mart ayı ya da Aralık ile Haziran ayı döneminde şartlar, tüm şartlar onsun lehine olacağı için ben onları şuradaki olası düşüşü hiç önemsemeden elde tutmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.